Gece doksan dokuz hayatta kalma oynuyoruz. Şimdi odun kıracağım. Kırıl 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 kırıl. Bunları götürdük. Koş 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 koş. Şunları, şunları makineye bırakalım. Hadi. Gelin. Benim yemeğim. Ben alacağım, ben alacağım. Aldım. Kim öldü la? Sen ne öldün? Ateş atacağım, ateş atacağım. Odun, odun, odun. Kır, kır, kır. Kırın. Aldım. Çabuk, çabuk. Ne kadar oldu? Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Kırıl, kırıl, kırıl. Aldık. Şunu kıralım. Ay. Koş. Duvar. Aldım. Şurası giriş olmalı. Tohum tohum. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar tohumları ektim. Şimdi biraz da odun kıracağım. Keçi de uyandı bu arada. Bu ne lan, herkes ölmüş. Kızın bandajı var mı? Koş koş. Oğlum nerede bu? Nereye gitmiş? Git. Şunu alayım. Keçi inşallah gelmez.
Allah! Çiçi, çiçi, çiçi. Allah! Gitti oğlum. Nerede lan bu? Odunları alayım. Tohumları da alayım. Senin neyin kalk? Seni de aldım. Oğlum bu ne lan? Herkes ölüyor. Oha. Şunları da alayım. Kış. Bunlar neden ölüyorlar? Acıdık. Oha. Şunları koyalım. Koy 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 koy. Allah. Şuraya koyalım. Uyu sen. Ay ne yapıyorsun lan? Uyu sen de uyu. Sen de uyu. Uyu. Bandaj bulacağım yakında. Lan bu nasıl kalktı? Teşekkür şunu da götürelim. Ekelim. Bunlar niye büyümüyorlar? Ne oluyor lan? Çocuk nerede acaba? Şurada ama açlıktan öleceğim. Yemek yok mu lan? Nasıl gidince alırım. Şöyle burada. Koş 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 koş. Gidelim. Fenerimiz de var. Koş. Bu ne lan? Allah. Şunu açalım. İnşallah bandaj. Bu sandıktan ancak bandaj çıkıyor. Açtım. Silah çıktı. Benzin alıp gidelim. Akşam oluyor. Ay açlıktan ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Hayır hayır.
Hayır ya. Birisi yok mu? Arkadaşlar beni canlandıranda videonu açacağım. Arkadaşlar can yok. Arkadaşlar o zaman ben çıkıp bir daha bir daha gidiyorum. Arkadaşlar şu anda girdik. Odun odun açıl. Ya. Kır kır. Kır kır kırıl kırıl. Kırıl. Şöyle. Şunu değil. Şunu. Şunu. Koş. Kömür, kömür, kömür yok mu? Kömür yok mu? Kömür yok mu? Şunu kıralım. İkili. Kırıl, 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 kırıl. Kırıl, kırıl. Kırıldı. Oğlum. Alalım. Şu, şu, şu. Bir tane de şu. Koş. Bum. Bum, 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 bum. Sen kimsin lan? Sami daha güzel. Sami, Sami, Sami. Allah. Gel, gelsene, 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 gelsene. Oha geliyor. Oha. Allah burada da varmış. Git ulan. Koş. Buraya girelim. Gelemezler. Şunu alalım. Şu burada da bunu da alalım. Arkadaşlar bu arada bir videomuzu like atmayı unutmayın. Like atmayı da. Açıl. Açıl oğlum. Mermi. Silah burada. Seni de şöyle açıl. Oğlum. Gelsene. Oğlum gelsene.
Allah'ım. Sıkıştı. Gelsene. Allah'ım. Oğlum bu niye gelmiyor? Bak da kaldı lan bu. Hı. Teknoloji. Oğlum. Allah belanı. Allah Allah. Hiçbir şey yok ama. Ya. Şunu. Bunu mu yapayım? Bunu mu yapayım? Şu. Aa, oğlum. Şuraya. Nerede? Nerede lan? Ne oluyor? Gel lan. Nereye gittin? Neredesin? Oha. Arkadaşlar yeni bir şey gelmiş böyle. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Ne oldu? Bu arada şuraya giriyoruz ya. Sandık var ya, şurada da bir şeyler olmalı. Bilmiyorum adını ne. <laughs> Öleceğim, öleceğim. Öleceğim. Kaç kaç. Şurada şey, bir şeyler olmalı. Şuradakileri de götürelim. Çekil. Hiç var. Yes ya. Yes. Senin ölümün. Ölsene. Ölümsüz lan bu. Oğlum. Seni öldüreceğim. Öl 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 öl. Ne, ne oğlum, ne oluyor? Gel lan. Oğlum fake atıyor bana. Ay. Gel lan. Öl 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 öl. Çıktı. Ne yapıyorsunuz lan? Ne oluyor amına kodum? Ne oluyor lan burada?
Kurt şeytanı. Al. Hmm, mızrak. Gel lan. Öf, al sana, al sana. Ne yapıyorsun lan? Bu, bu, bu ne lan? Yemek, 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 yemek. Seni öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Ee, şunu da öldürelim. Ne bakıyorsun oğlum? Ay. Pişir, pişir. Nam, nam. Kral. Ne yapıyorsun lan? Şunu. Arkadaşlar ben çok yavaş yiyorum. Ben bakayım. Kaplumbağa diyeyim ben, kaplumbağa, kaplumbağa. Ben herkesten hızlıyım. Çok hızlıyım. Neyse. Şuradan. Allah. Bu ne lan? Ay. Canım. <laughs> Şurada sandık sandık. Açmışız. Ne yapıyorsun lan? İya. İya. Tezek mi lan bu? Ölsün. Şuna şöyle bir şey çıkıyor. Ayak bu, bu ne? Pişiriyorsunuz, sonra yiyorsunuz. Nom nom. Oturabiliyoruz mu lan? Bu ne? Bu ne lan? Alalım. Ne oluyor lan? Geyik yok ama. Geyikin sesleri geliyor ama geyikin kendisi yok. Odun alalım. Allah. Öleceğim. Biraz küçük olsun giriş. Şöyle olsun. Bip.
Üf. Allah'ım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Ne? Tamam. Tohumları alalım. Tohum ekelim. Şuraya ve şuraya. Ne bakıyorsun lan? Çekoyuz lan biz. Benim adım komik. Ha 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 espri. Nam nam. Ne yapıyorsun lan? Hello Kitty. Hello Kitty. Arkadaşlar ben duvar yapıp geliyorum. Çok zor. Duvar yapıp geliyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Tohumları şuraya koyamıyorum. Aa, buraya koydum. Şimdi biraz da odun kırıp geliyorum.
Şimdi gidin. Tohumları da çalmayın. Allah. Arkadaşlar buraya tohumlar koyacağız. Saldırıya geliyorlar. Hayır. Gelsinler, ben mızrağım var. Bunun canı bir. Bu, bu ne lan? Buradan girebiliyor. Ne? Ben de çıkacağım. Aa, lan düşmüyor. Düşüyorum. Ay. Allah. Gelseniz lan, korktunuz mu? Korkak. Korkak. Öleceğim öleceğim. Allah bismillah bismillah. Al sana. Gelsene. Öl, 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 öl. Öl, öl, öl. Öldü mü? Bu kadar mı? Bu kadar mı gerçekten? Şura boşluğu kapatalım. Kapattık. Allah'ım yemek yemek. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Ab arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.